Tekrar merhaba. Minko, Anita ve Danaların hikayesine hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda Minko ve Anita'nın bizimle tanışma hikayesini anlattık. Bu videoda ise danaların dünyaya gelişini anlatmaya çalışacağız. Baştan söylemeliyim. Eğer daha önce bir doğum videosu izlemediyseniz ya da bu sizin için fazla zorlayıcıysa lütfen bu videonun devamını izlemeyin. Danaların dünyaya gelişini gün ve gün sizinle paylaşmaya çalışacağız. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Doğum 15 Aralık gecesi, gece muhtemelen saat 4 gibi başladı. Öncelikle söylemem gerekiyor. Bir köpeğin doğumuna yardımcı olmak istiyorsanız ona ekranda gördüğünüz gibi bir yatak hazırlamanız gerekiyor. Bu yatağın boyutu bir köpeğin yaklaşık 3 katı olduğu zaman onlar için fazlası yeterli. İlk yavrumuz ekranda gördüğünüz dişi beyaz danamız, bugünkü adıyla Cina. Cina ilk doğduğunda çok korkmuştum. İnanılmaz hareketsizdi. Plasenta içindeydi. Annesi o plasentayı temizledi. Yavrusunu uzun uzun gördüğünüz gibi temizledi. Ve onun nefes almasını sağlamaya çalıştı. Ve başardı. Çok keyifli bir <laughs> izleme süreciydi benim için. Dakikalarca meditasyon yapar gibi sadece ona baktım. Siz de bunu görün diye hiç kesmeden aynı videoyu koyuyorum. Bebeğini temizledi. Kendini temizleyip plasentayı tamamen yutup bütün besini alıp diğer yavrusu için doğuma hazırlanmaya başlayacak. Bu köpekten köpeğe çok değişebiliyor. Ama Anita 5 çocuğunu yaklaşık 3 saat içerisinde doğurdu. Yaklaşık bir gün boyunca doğum yapanlar da varmış. Tabii biz bunu süreçte öğrendik. İlk yavrumuz Cina. Hoş geldin deyin. Cina'dan yalnızca birkaç dakika sonra ikinci beyaz yavrumuz, bu sefer erkek, bugünkü adıyla Latte dünyaya geldi. Kocaman bir yavruydu. Anne aynı şekilde temizlemeye devam etti. Ve bu rutin hep devam etti. Üçüncü yavrumuz da bugün kahverengi olan, <laughs> görüntüde siyah gibi görünen Leyla kızımız. Şimdi kocaman bir köpek oldu. Bu dördüncü danamız. Bugünkü adıyla Küçümen. Çoğumuzun en büyük favorisiydi.
Anne inatla 2 saatin sonunda kan revan içindeki yavrularını temizlemeye çalışıyor. Plasentayı temizliyor. Her taraf kan gölü. Tek amacı yavrularını hayatta tutmak. Bu plasenta ona bir gün boyunca yemek olacak ve yavruların başından hiç ayrılmayacak. Tuvalet için bile ayrılmıyor. Rahatsız edici bir görüntü gibi değil mi? Bizim için çok garip gelen çoğu şeyi Anita çok otomatik bir şekilde yaptı. Anita'nın ilk doğumu. Bakın nasıl hayat buldu hemen. Bugün çok çok yaramaz bir çocuk bu küçümen. Dünya tatlısı. Oh. Ve 5. yavru geliyor. Artık anne çok yorulmuştu. Kocaman bir bebek doğurdu son yavrusunu. Loki bugün. <laughs> Loki adıyla. Koca bir dana. Simsiyah. Nasıl doğduğuna inanamadım ilk gördüğüm zaman. Artık ben de gecenin 6'sı olmuş ve inanılmaz yorgunken doğurdu. Plasentayı temizledi her zamanki gibi. Yavrusunu yaladı, uyandırdı. Ve o sırada görüyorsunuz ki diğer yavrular da o sırada emiyor memeleri. Lök lök lök. Ve son olarak 5 danamızın ilk meme savaşı. Hepsi ufacıktı. Allah'ım şunlara bakın. Büyük bir iş başardı kızım cidden. 5 tane kocaman yavruyu doğurdu. Ve hepsini yaparken bana güvendi. Benim için inanılmaz bir deneyimdi. Ve ilk günün sonu. Görüşmek üzere.